Ailemize karşı Suruç Devlet Hastanesi'nde bir katliam yapıldı. Bu katliamı yapan İktidar Partisi'nin bir milletvekili olduğu için adil bir yargılanma yapılmadı. Bundan dolayı iki yıla yakındır Şanlıurfa Adliye Sarayı'nda adalet mücadelesi yürütüyoruz. Bugün de Şanlıurfa Fuar Merkezi'ndeyiz. Adalet kitabımızda bu hukuksuzluğu, bu adaletsizliği dile getireceğiz. Bütün gerçekler ortaya çıktı ama adalet sağlanmadığı için mücadelemizi sürdürüyoruz. Adalet sağlanana kadar her platformda bu adaletsizliği, bu zulmü dile getireceğiz.